Merhaba güzel insan. Bugün kalp çakrası meditasyonu yapıyoruz. Bu çakra sevgi, şefkat, bağışlayıcılığın merkezi olarak bilinir. Dengeli bir çakra kendinize ve başkalarına karşı derin bir sevgi ve bağlılık hissetmenize olanak tanır. Derin bir nefes alın. Rahat bir pozisyon ayarlayın kendinize. Gözlerinizi kapatın. Tüm dikkatinizi kalbinizin bulunduğu bölgeye, göğsünüzün ortasına odaklayın. Derin bir nefes alın ve verirken kalbinizin yumuşadığını, gevşediğini hissedin. Her nefes alışınızda sevgi ve huzur dolduğunuzu, nefes verirken ise her türlü öfke, korku veya kırgınlık duygularını serbest bıraktığınızı hayal edin. Şimdi kalp çakrasının mantrası olan Yam mantrasını tekrarlayın. Bu sesi tekrar ederken kalbinizde yeşil bir ışık belirdiğini ve genişlediğini hayal edin. Yam, yam diye tekrar edin. Kalbinizin etrafında dönen, büyüyen bir yeşil ışık topu hayal edin. Bu ışığın hem kendinize hem de başkalarına karşı duyduğunuz sevgiyi ve şefkati temsil ettiğini hissedin. Kalbinizin her atışında bu sevginin ve huzurun tüm vücudunuza yayıldığını hayal edin. Nefes alın, nefes verin. Bütün bedeninizi saran bu yeşil ışığı hayal edin. Tekrardan derin nefes alın ve kalp çakranızın enerjisini dengelendiğini ve şifalandığını hissedin. Huzur dolduğunu hissedin. Derin nefes alın ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açın. Işığınız bol, enerjiniz daim olsun.